Arkadaşlar hepinize merhaba. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayız. Bu videomuzun konusu Android'de iPhone emojilerini nasıl kullanabilirsiniz? Bununla alakalı olacak. Dilerseniz hemen başlayalım. Şimdi iPhone'dan Android'e geçiş yaptıysanız klavye düzenindeki emojilerde iPhone'un eski alışkanlıklarını, yani iPhone'dan alışkın olduğunuz eski emojileri kullanmak istiyor olabilirsiniz. Tabii burada Android'in farklı bir klavye ve emoji sunumu mevcut. Yani burada misalen Instagram'dan bir şey paylaşmak istediğimizde klavye karşımıza bu şekilde çıkıyor ve emojiler de bu şekilde dizilim gösteriyor. Peki bunu biz değiştirmek istiyoruz. iPhone'daki düzene geri dönmek istiyoruz. Nasıl yapabiliriz? Bunun için bir uygulamaya ihtiyacımız olacak. Hemen Play Store'a geliyorum. Ve buraya Gboard yazıyorum. Tamamen güvenli ve Google'a ait bir uygulama olan Gboard Google Klavye uygulamasını cep telefonuma indiriyorum. İndirme işlemi tamamlandıktan sonra hemen aç diyorum. Burada ayarlarda etkinleştirde Gboard'u aktif hale getiriyorum ve burada bir uyarı da bulunuyor. Klavyenize erişecek diyor. Tamam diyorum. Tekrar giriş yöntemi olarak da Gboard'u aktif hale getirdim ve bitti dedim. Burada tema kısmından isterseniz iPhone'a yakın olmasını isterseniz şu renkler bölümündeki siyah temayı, şu temayı seçebilirsiniz. iPhone'a çok yakın bir klavye teması. Bunu uygula diyoruz ve arka plana gönderdim. Şimdi tekrar Instagram'a geri dönüş yapayım. Hikayemin üstüne bir şeyler yazmak istediğimde gördüğünüz gibi bu şekilde iPhone'a çok yakın bir klavye karşımıza çıkıyor ve hemen burada gülücük işaretine dokunduğumuzda da emojiler sıralı bir şekilde aşağıya doğru iPhone'da alıştığımız düzende karşımıza çıkıyor. Bu şekilde istediğiniz gibi iPhone emojilerini ve klavyesini kullanmaya devam edebiliyorsunuz. Benim bu video ile ilgili anlatmak istediklerim bu kadar. Sizlere sormak istediğiniz herhangi bir konu olursa lütfen videonun altındaki yorum bölümünden bizlere ulaşmayı unutmayın. Ayrıca en güncel videolardan anında haberdar olmak için de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ben bu video için dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.